Ama elini sürterken çok güzel çıkmış o.
Öyle Kemal mi?
Buradan da sen koşuyorsun.
Ya biz neden o kanal hangi kanal bize çıkmadı çünkü?
TRT Türk.
Siz ne okudunuz?
My card is full. So take pictures.
I make a documental film. He came over here. He's working.
Oh.
Working in Nile.
<laughs> Boy.
Very good.
That's the millstone is over there.
Şey ileride gelenlerden haberin oldu mu? Bir Emre gelmiş.
Rusya'da. İsimleri biliyor musun?
Ha, ismi burada şey yazar.
Sen de
It's generally the tree grows more in East Canada, Eastern Canada.
Well, the reason why we came to Kars is to identify with our ancestral roots.
Bu Kars'a geliş nedenimiz bizim geçmişimizdeki insanlar, babalarımız, annelerimiz bu bölgede yaşamış oldukları için bu bölgeye ziyaret için geldiklerini söylüyorlar.
And how they lived, how they ground their wheat, how they lived and everything and participated in the daily physical lives. It is so important to us.
Buradaki dedelerinin, annelerinin, babalarının yaşam tarzlarını görüp incelemek, nasıl tarım yaptıklarını, değirmenleri nasıl çalıştırdıklarını, yaşam tarzlarını yeniden yaşayabilmek için bu bölgeleri hatıra anılarını canlandırmak için geldiklerini söylüyor. What did you feel today after this experience?
Oh, tears.
Diyor, gözyaşlarımı tutamadım. Çok duygulandım buradaki anılarımızı yad ettiğimiz sürece.
Emotional.
Yani çok içten duygulardı bunlar. He has a question. Where did you visit it at the moment?
Biraz gel ekmek sen. Gel dur. Sen gel, sen gel tamam ya.
Prior to this?
Today, in your journey.
Today? Oh, in the Malakan village and here the grinding mill. This is where
Bugün diyor Malakan köyünü ve bir malakan evini ziyaret ettik. Ve şu anda bir malakan değirmenini ziyaret ediyoruz.
O Malakan mezarları hakkında neler düşünüyorlar?
What do you think about for the Malakan cemeteries?
Oh, they need help.
Diyor bu mezarların gerçekten bir yardıma ihtiyacı var.
Yes, they need help. They need to upgrade and bring them into order.
Yani onları bir toparlayıp o mezar taşlarını eski haline çevirebilmek hoş bir olay olurdu.
Doukhoborların buraya geliş sebepleri kendi ata yurtlarının, kendi kurdukları köylerin yerlerini görebilmek, mezarlarını ziyaret edebilmek, evlerini ziyaret edebilmektir. Bu bizim için bir turizm sektörüdür. Karslı olarak bizler bu sektörü canlandırabilirsek Kars ekonomisine çok büyük katkılar yapmış oluruz.
1940'ın aynı bu elbisenin kullanıldığı başörtüsü.
Her turistin burada bir gün daha fazla kalabilmesi Kars turizm ekonomisine çok büyük katkılar yapacağına inanıyorum.
1940. These were just some things that women did, the different, like you see here, that women were making at that time.
Bu nedenle turizm noktalarını çeşitlendirmemiz gerekir.
So there's all kinds.
Doukhoborların, Malakanların objeleri de bir turizm noktası olarak değerlendirilebilir. Tıpkı tabyalar gibi Cenubi Garbi Kafkas Cumhuriyeti'nin tarihi gibi bunlar
Geleneksel örnekler.
And this is,
Bazasının etrafına çevrilen örtüdür.
çeşitlendirilerek, müzeler açılarak, evlerinin restore ettirilerek, malakan
see, the fabric is purchased. It's not handmade, but
El yapımı değil.
mezarlarının restore ettirilerek turizme kazandırılması çok
they, yeah, the fabric is purchased.
Diyor,
It's,
önem arz etmektedir.
fabrikadan böyle bir ürün almışlar.
yeah.
Bizler bunları kaybetmeden koruyabilirsek, gelecek kuşaklara aktarabilirsek çok büyük turizm noktaları
We brought things that were, we brought, but they're too heavy.
Diyor çok fazla şeyler
sayesinde Kars'ın turizm geleceğine çok büyük katkılar yapmış oluruz. Bu nedenle biz Kars Kültür ve Sanat Derneği olarak büyük ölçüde çalışıyoruz. Kars kültürünü geliştirebilmek için Kültür Bakanlığı'na da çeşitli yazışmalarımız var.
kafeteryada birlikte görüyorsunuz diyor.
Demin ziyaret ettiğimiz Malakan evini ve Malakan mezarları hakkında proje olarak sunduk Kültür
This is 2003,
2003 yılına ait
Bakanlığı'na.
and this was
bir dokümandır.
Bunlar umarım en kısa zamanda
a festival.
Bir festival
We had a
onlar da gerçekleşir.
vardı.
festival, and this is a festival booklet from 2003.
O evler biraz önce gördüğünüz kişi, evin sahibi kendi evini kendi onarmak durumunda kalmış. Kazmayı küreği almış, girişmiş. Bu bizim için kültürün yozlaşması, kaybolması demektir.
Çakmakta mı?
Bunu restorasyon sayesinde geliştirebilirsek, aslında uygun olarak yapabilirsek çok isabetli bir iş yapmış oluruz.
Söyle buradan şimdi buradayken söyleyeyim ben. And that's some water play.
Oh,
Water well is still exists in some village as well.
Dünya çapında 3,5 milyondan fazla Malakan ve Dukhobor var.
holy.
Bunları da Kars bölgesine çekebiliriz.
That's totally interesting.
But I think he got this.
Bunlar bizim için geleceğin ışıltıları olarak gündeme gelebilir.
Kaç kişi burada şu anda?
Şu an 7 kişi Kanada bölgesinden, British Columbia'dan geldiler. Onların geliş sebepleri de karşılıklı yazışmalar sonucunda ata ve dede
Board. Yes, I see. I see.
And also this also this.
mezarlarını, Şahnaları, Karahan'ı ve Çakmak'ı görmek için bu bölgelere, ataların
Doukhobor?
My aim.
kurdukları mezarlara, köylere, evlere,
This is a Lebokum Square, Stavropolis Museum.
Oh, okay.
I make the same.
geçmişte anılarıyla beraber nasıl yaşadıklarını,
Oh, okay.
This make a
şu an hangi durumda olduklarını evlerin ve gelecekte nasıl
covered with glass.
Oh, okay.
Glass put somewhere.
olacağını hakkında bir değer yargısı edinebilmek için bölgeye geldiler.
I don't know. <laughs> That's
Yeah.
Biz de en kısa zamanda bunların restorasyonu
Kürelerden
Yes.
hakkında bir çalışma göstermemiz gerektiğine inanıyorum.
This is my mom.
Mama.